Evet, bugün sizlerle birlikte yeni topladığım kasamı sizi, sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bir tane A T X olan bir kasamız var. Corsair'in Cooler Master'ın G yedi yüz elli M güç kaynağımız var. Anakartımız bu şekilde. Bir tane şurada R G B, A R G B bir tane fanımız var. Egzoz fanımız var. H seksen bir Asus'un bir A T X olan bir anakartımız var. dört gigabayt RAM'imiz var. i yedi kırk yedi doksan bir işlemcimiz var. Benim derdim şu anda şu. Günümüz oyunlarında bu işlemcinin içerisinde H D dört bin altı yüz var. Günümüz koşullarında dört gigabayt RAM bu işlemcinin içindeki grafik birimiyle bize güncel ya da eski oyunları ne derecede oynatabilecek? Bu arada Windows onu da kuruyorum. Hemen şunu şöyle atlayayım. Bu arada mouse'um da zaten Razer görüyorsunuz. Bunu buradan hemen kurayım, bitireyim. Bir masaüstüne bir gelsin. Birazcık uzun olabilir ama. Atla. R T X yazalım. Devam edelim. Atla. Sonraki adım. Sonraki, sonraki, sonraki. Biraz bekleyin diyecek çünkü merhaba diyecek. Windows'un masa üstüne atacak bizi. Şu anda flash açık olduğu için siz görmüyorsunuz ama bu birkaç dakika adımı falan sürecek diyor işte. Bu arada ekran kartı yok. D V I üstünden bağladım. D V I üstünden oynanan oyun bize ne kadar zevk verecek ona bakacağız. dört gigabayt RAM'imiz var. Tekrardan söylüyorum, dört gigabayt RAM'imiz var. i yedi kırk yedi doksan işlemcimiz var. dört çekirdek sekiz thread doksan beş wattlık bir işlemcimiz var. kırk beş nanometrelik ya da otuz iki nanometrelik olması lazım. Yorumlarda konuşalım. Bu işlemci hala günümüz koşullarında, şunu da göstereceğim. bin altı yüz altmış Super'i ne kadar besleyebilecek? Şu ekran kartını da buna takıp test edeceğiz. Diğer şurada diğer ekran kartım da var. yedi yüz altmış da var. dokuz yüz yetmiş de var. bin elli Ti de var orada. Tamamlanmak üzere diyor. Hemen şurasının bir yeni gelsin. Masaüstü geldi. Şimdi ben çok kısa hemen şurada görev yöneticisine girip çıkacağım. Dediğim gibi kırk yedi doksan işlemcimiz var. dört gigabayt RAM'imiz var. D D R üç.
S S D'miz var. Ha, bir tane, ha, söylemeyi unuttum. Şurada bir tane de dört, dört yüz seksenlik Kioxia'nın, şöyle göstereceğim. dört yüz seksen gigabaytlık bir tane SATA S S D'miz var. Ee, zaten SATA'dan bağlı. R G B yani gaming olan bir anakart kullanıyoruz. Şurada bir tane sekiz pin güç girişimiz var. Ondan sonra diskimiz buymuş zaten. Şimdi ben bunu güncel işletim sistemini tekrardan baştan sıfırdan kuracağım. Sıfırdan kurduktan sonra bu şu kasa bizi günümüz koşullarında D V I üstünden ekran kartı olmadan bize ne kadar bir sunum verecek, ne yapacak, ne edecek onu konuşalım. Bu part bir olarak adlandıracağım. Beğenmeyi, kanalına abone olmayı unutmayın.